Vlog başlıyor mu Mevlüt?
Beni çekme abi, beni çek.
Çekiyorum oğlum, herkes olacak. Evet, şimdi tekneye doğru gidiyoruz. Eymen bir şey de lan. <laughs> Eymen gülüyor. Hayır.
Ya elimdeki şey e, benzin bidonu.
Eymen elindeki şey ne? Adamsın. Allah.
O statta geldi.
Hani?
Tekneyi çekmeye çalışıyoruz.
Başar çekil oradan, çekil.
Abi çekil dur.
Eymen.
He. He.
Çok çok.
Mevlüt al suyu istiyorum lan. Mevlüt. Mevlüt al suyu, al suyu.
Oğlum bizi
Bekle.
Ben şimdi gitmeye çalışıyorum. Bismillah.
Başar sen benim çantayı al da ben şunu şey yapayım.
Ha ben oraya atlayamam ha.
Nasıl atlayamazsın?
Ben sakadım ha, düşerim.
Tamam bekle. Emin hadi geç.
Hadi biz gidiyoruz Başar, sen burada.
Bas bas geç.
Lamine Yamal. Soğuk mu? Su güzel. Lan kapatsanıza, kapatan.
Başar var ya, ileride YouTuber olsan.
Ne zaman gidiyoruz usta? Usta gidiyoruz mu?
Başar bak Kadir amca döver seni bak çek. Aa çek. Eymen sürüyor. Ne oluyor le?
<laughs> Çok iyi sürüyorsun ha.
Valla.
Valla.
Biz de akım öyle çalışacağız Eymen. Emin.
<laughs>
Evet.
Şu an gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Kaptan nereye gidiyoruz kaptan?
Şey adaya.
Evet, adaya gidiyormuşuz arkadaşlar.
Eymen bak.
Manzaralar çok iyi yalnız.
Şöyle abi. Çekin.
Abi benim nerede bakalım?
O? Bir ses geldi.
Hopla hop yaptım.
Başar kamera neyim ben şimdi
Güzel güzel dur.
İstanbul'dan gidiyor
<laughs> Bu adam çok şaşkın. Mevlüt'ün çıktığı yere bakın. Abi şu an bura neresi kaptan, bize söyle ya. Nerede olduğumuzu bilmiyorum.
Utku Kaptan'ın iskelesi.
<laughs>
Aa. Ha.
İn artık.
Yorum yapmış bir tane.
Mevlüt tut lan.
Ben üstümü değiştirmeye gidiyorum.
Neler? Evet.
Başar'ın bütün abonelerine sesleniyorum.
Kanala <laughs> video.
Hepiniz.
<laughs> Tövbe tövbe.
Bir dakika.
Paylaşacağım ya. Ben de böyle takılıyorum hani.
Oğlum Emin Eymen nerede?
Ha, tekne vlog dediğim böyle olur. Aa, bura bir adam terliğini atmış.
Oğlum neredesiniz? Duydum ben mi dedim?
Evet gençler, burada insanlar yerlere...
Orada atlamalık yer benim çektin lan.
Hayır, seni çekmedim, sakin ol.
Oğlum atlamalık yer yok.
Buraya insanlar yerlere çöp atmış. Siz gelirseniz böyle çöp bırakmayın.
O içine girdim.
Burada çöp bırakanlara ne demek istiyorsun?
Başar videoyu kapat.
Hepsinin...
Hepsinin anası.
Başar videoyu kapat videoyu.
Kapat.
Hem de Kürt. Ama üstümü değiştiriyorum.
Evet, buralar bayağı iyi manzara. Evet, vlog kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi eventimiz ne? Event. Çöp top çöp toplama eventimiz olacak şimdi.
Eee çöp toplama.
Hadi buraya toplan gel.
Bak bak.
Allah!
Lan dur dur.
Deniz anası fırlattı. <laughs> Evet, burada Eymen var, Emin var, Mevlüt var.
üç iki bir de.
Şimdi ne yapıyorsunuz beyler?
Başladı.
Şu kas yapıyor.
Çöp toplayacağız. Çöp toplayacağız, çöp çöp.
Çöp toplayacaklarmış. En çok <laughs> şerefsiz.
Yani başarı toplayacağız.
Ee, siz, siz ikiniz çöp toplama yarışı yapın. Biz de kıyıda bekleyelim Eymen'le. Tamam mı?
Benim gözlük yok çünkü gözlük yok.
Aynen, biz kıyıda bekleyeceğiz.
Ya ben de gözlük yok gözlük.
En çok siz bak Mevlüt, Emin buraya bakın.
Ha ben toplayacağım.
En çok çöp, çöp toplayan kazanacak hadi. Benden elli lira. Evet, şimdi yarışmaya başladılar. Bu arada yarışmadan sonra ormana gideceğiz. Ormanın içinde bir şeyler arayacağız.
Ormanda başarı.
Burada ana main karakterimiz Eymen.
Neyin karakter?
Şuradaki boruyu atsana. Boru var şnorkel.
Ne var ne?
<laughs> Şunu o ken diyor ya.
Ne?
Şnorkel, şnorkel doğru. Şnor evet, en çok çöp toplayan da ben ödül bir şeyler alacağım.
Ya ben
A yüz bir'den veya gittiğimiz markette.
evet gözlüğü bana ver lan lütfen.
Şöyle gitsem mi ya? Gençler bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Eymen birazdan ne yapacağız?
Birazdan ne yapacağız? Daha gideceğiz.
Orman. <laughs> Şey Mertcan Var'ın videosundaki gibi. Bunlar da şu an çöp arıyor. En çok çöp toplayan kazanacak. Ben de birazdan toplarım. Tamam, onu da getir, o çöp sayılır.
Çok fena deniz deniz şey var, kestanesi.
At oraya. At, atarsan çöp sayacağım onu.
Abi ben onu almam bir daha.
O çok tehlikeli bir şey.
Deniz, deniz kestanesi var çok deniz.
O
Ya sıçarım puanla şimdi.
Evet şu an Mevlüt. Hadi hadi hemen.
Gözüme su kaçtı ya.
Evet, Emin bir puan aldı, Mevlüt geride. Emin bir tane kapağı kıyıya bıraktı.
Evin bir sıfır önde.
Ya Survivor mı oynuyoruz bu ne?
Evet, hakemimiz burada. <laughs> Hakemimiz dans ediyor.
Evin bir sıfır önde.
Evet, Emin kazanıyor şu an. A yüz bir'den bir şey Emin'i alacağız sanırım. Mevlüt, Mevlüt.
Aa iki sıfır.
İki oldu. Emin helal lan. Emin ikinci çöpünü buldu. Bunu da şöyle kenara koyalım. Burada çöp birikince birileri alır ya da biz atarız poşetle. Şöyle şuraya koyalım, tamam. Evet.
Tuğla.
Tuğla ver.
Daha tuğla sayılır.
Tamam. Yarım puan mı sen?
Hayır hayır bir puan.
Tamam, bir puan.
iki bir.
Oo oğlum bu demir gibi bir şey lan, tamam.
iki bir.
Evet, iki bir oldu.
Bunu da koyduk. Evet, Mevlüt ikinciyi buldu. iki iki oluyor. Buraya getirirse iki iki.
Mehmet buraya buraya.
Mevlüt buraya getirirse çöpü iki iki olacak arkadaşlar. Evet, Emin fair play yapıyor. Mevlüt'ün çöpünü alıyor. Mevlüt yanlışlıkla buraya fırlattı. Emin onu bana ver.
Emin fair play yapıyor musun?
En fair play yapıyor.
Hayır. <laughs> Hayır diyor.
Hayır ya o benim. Tamam ben saymam. Tamam kimseye sayılmaz.
Tamam, kimseye sayılmıyor.
Tamam o zaman iki bir.
Hala iki bir.
Hala iki bir.
Şöyle bir tane telefon kılıfı buldular. Çok çok onu ama gene koy kanki.
İptal oldu bu.
Biz çöp.
Bak bak.
Evet, amaç çöp toplamak zaten.
Oksitlenmiş.
Evet. Evet, yarışmamız devam ediyor. iki bir şu an Emin önde. Mevlüt de çöp arıyor, Emin de.
Lan şarj adaptörü.
Mevlüt bir tane daha bulmuş.
Şarj adaptörü.
Mevlüt bira, bira şişesi bulmuş.
He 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 he.
Buraya getir onu, fırlatma. Ha?
Şarj adaptörü.
Evet, şarj adaptörü de Eymen bulmuş.
Oğlum bu ne lan?
Bravo Eymen.
Onu fırlatma.
Fırlatma fırlatma.
Fırlatma, fırlatma onu, fırlatma. Şey Tamam say.
Fırlatma sakın. Evet, Mevlüt durumu iki iki yaptı. Ver onu.
Şu an iki iki oldu. Ne oldu lan ya?
Soktuğumun şeyini alıyor.
Allah. Oğlum.
İki iki mi?
Evet.
Evet, durum iki iki. Şu an evet, çıkan pis suya bakar mısın?
Ve şimdi durum iki iki oldu. Ay o ne lan? Oğlum o ne?
İşte çöplere yani bunu atmamanız lazım sizin. Niye bunu atıyorsunuz? Dur, bunu da koyacağız gençler. iki iki şu anda. Şu kadar çöp temizlemek bile insanlığa sığar.
Bence de denizleri temizliyoruz.
Bence evet, çok iyi bir şey yani. Arada buradan da bulduğumuz çöpleri koyuyoruz da bunları artık elleyemeyiz. Çok pis. Şuna bakar mısın?
Aa bunun içinde deniz kestanesi var.
Deniz kestanesi mi var?
Bak.
Çıkarsana. Gösterelim seyircilere. Allah. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama.
O deniz kestanesi değil lan.
Tamam ben iki tane buldum bak.
Hani?
İki tane şişe.
Evet, şu anda üç iki oldu, Emin önde.
Ama Mevlüt iki tane daha buldu. Mevlüt dört üç önde.
Ge tam getir buraya.
Ben iki tane buldum.
Evet, e Emin okey taşı bulmuş. Çok garip yerlere gidiyoruz şu an. En garip bulduğumuz şey bu. Bir de bu bu üçü. Bunlar çok. Evet.
Ben ben iki tane buldum he.
Tamam.
Hemen alsana kanka. Ya tamam bekle bekle bunu alacağım.
Tamam tamam Mevlüt plastik ve burn şişesi değil mi?
Evet ben kaç tane buldum?
dört üç öndesin.
Dört.
Evet, şu an Mevlüt dört üç önde, yedi tane çöp çıkardık. O da mı var?
Evet, ha bu zaten bu sayıldı.
He tamam, bu sayılmış. O plastik şeyini ben almışım yani.
Beyler.
At kanki.
Aha beş. Mevlüt beş üç önde.
Evet, Mevlüt bir tane daha çöp buldu. Tamam, biraz durum beş dört oldu. Emin de bir tane izmarit bulmuş.
Aha beş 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 oldu.
beş beş oldu Emin, bir tane daha getireyim ben hepsini. Ben de elimden gelince getiriyorum. Evet, devam ediyor şu an kaç kaç hakem bey?
Ee, beş beş.
beş beşmiş şu anda.
Oha Mevlüt lastik. O iki puan sayılır.
Oo Mevlüt.
Hacı o iki puan sayılır bu arada.
Hayır hayır, haksız.
Ananı sikeyim çok ağır.
Haksızlık yapmayalım.
O lastik buldu lastik. Lastik çıkarıyor.
Bir puan her şey. Çünkü bir çöp.
Tane buldum nasıl bir puan ya?
Yoksa kan çöpleri hesaplamayı hesaplayamayız yoksa.
Tamam bu iki puan olsun.
Ya, amaç hesaplama. Şu an on şey topluyor. Evet, Mevlüt bir puan daha kazanıyor.
E ama getiremem, <laughs> getirmesi lazım. Aa, altında bir tane daha var lan aslında lastik.
Ha eline bir şey gelirse bırak.
Hem burada.
Mehmet bırak bırak.
Durum altı altı. Mevlüt'ün bir tane şeyi var.
Dur dur bak dikkat et de dedim ben.
Lastiği var. Emin de bir
Kestane var.
Oha kestane var.
tane ip buldu. Bravo, devam.
Oğlum içinde kestane var mı?
Tamam bırak oraya git.
Eymen kestanesiz taraf.
Hem de ne kadar fazla.
Şöyle canlı bir kestane göstereyim size. Adam yaşıyor.
Sakin ol.
<laughs> Ölmek üzereydim az önce. Çöp sayılır mı? Bu taş gibi bir şey.
Ama o çok sayılır mı?
Sayılır ya, demir demir sayılır.
Tamam yedi yedi.
Kaç kaç?
yedi yedi.
yedi yedi.
Oo sekiz yedi.
Hayır dokuz yedi iki tane.
Tamam.
Evet dokuz dokuz.
O zaman şöyle yaparım ben abi.
Ha dokuz yedi doğru.
dokuz yedi oldu. Mevlüt önde dokuz yedi şu anda. Evet, bunu da bırakmış olduk. Şu an bir sürü çöp topladık. Yarışma bitti. Mevlüt kazandı arkadaşlar. dokuz yedi. Mevlüt'e artık ısmarlayacağım şeyi sonra gösteririz. Bayağı topladık. Bunlar zaten hep kıyıya vurmuşlar. Şurada topladığımız şeyler.
Arkadaşlar şimdi dağ geziyoruz.
Orman dağ karışımı.
Oha oha Emin'in tişörtü burada, Emin'in tişörtü burada.
Ha dur bunlar da... Dur onlar da gelsin. Dur ne yapacaksın Eymen? Söyle kamera.
Emin'in tişörtünü saklayacağım.
Evet, Eymen Emin'in tişörtünü saklıyormuş.
Bağırma bağırma. Bağırma.
Ben niye bağırdım ha? Evet Emin geç şurada bakın. Şu an böyle oturuyorlar. Dur daha birazcık daha zoomlayabilirsem. Heh. O ne oğlum? Onlara dokunma bak, paslı onlar. Şuna zaten dokunursa ölüyorsun direkt arkadaşlar, <laughs> bakar mısın? Oğlum ayağımıza bir şey batmasın buraya giderken. Kanki bak ne yapacağız biliyor musun? Şuradan hemen oradan çıkma bak, şurada paslı bir şey, onun üstünden yukarı çık. Dur şunlar da gelsin, iki kişi. Al çek.
Arkadaşlar içine.
Düşürme, oraya düşürürsen ben onu bir daha kullanmam.
<laughs> Arkadaşlar içine bakın. İğrenç.
Berbat bir berbat bir içi var cidden.
Şey var ya.
Evet hadi başlıyoruz.
O.
Hadi işte. Evet arkadaşlar şimdi yürüyüşümüze başladık. İnsanlar burayı çöple doldurmuş.
Kanka biz yanlış gidiyoruz ya.
Kanka yukarı çıkarız oradan, orada yol vardır. Evet ben arkalarından gidiyorum valla. Hemen on beş dakika gezelim, sonra biz beş dakika girelim lan.
Evet ben dedim bunlara.
Burada bir şey yok mu? Tamam.
Anlamıyorlar ki.
Tamam şuradan. Bak, şerefsizlere bakar mısın?
Ay ne yapmışlar?
Emin var ya.
Şerefsizler. Evet buradan yukarı çıkıyoruz gençler.
Ya var ya.
Şöyle gelin.
Ben babama derim, babama derim.
Benim motoru içeride.
Kanki hadi video başladı şuradan.
Evet evet ben babama derim şey yaparsın.
Evet gençler geldik buradan.
Ne oldu?
Oğlum burası en az beş bin lira.
Evet bu arada bir sürü bakır var. Bunlar var ya. Bak şuna bak şuna.
Evet gençler bunlar bakırı para görüyorlar.
Oğlum çok pahalı ederim bunları.
Evet bu yoldan gidiyoruz.
Bak şurası var ya. Bak şurası var ya önceden şeydi. Bahçeydi. Bir
Arkadaşlar şurada Slenderman var bu arada.
domates.
Öldürmeyiz.
Ama
He pardon küfür ettim kanka.
<laughs> Sorun yok sorun.
<laughs> Sorun yok işte.
Tamam oradan Mevlüt'ün gittiği yerden gidin, ben buraya bakıyorum.
Ben böyle çok daha
Vay, Demet ablam şöyle.
Evet dur şöyle hatta fotoda çektim. Burayı tekne vlog yazacağım. Tamam. Çekeyim abi. Kanki yol yok da gezelim ya. Maksat gezmek.
Gelin lan var.
Ben köyde şey yapıyorum. Geceler beni götürme.
Lazlık.
Diye bağırıyorum.
Ayağıma çok kötü bir şey battı.
Yarrak hadi yarrak.
Emin küfür etme diyorum ben sana, sen de.
Sarıda.
Tamam başlattım.
Videolar ban yiyor.
Hadi. Ora ne oğlum arkadaşlar, şuradan korkmama gibi bir ihtimaliniz var mı?
Ya bir sus da buraya gel.
Akşam ben buraya Akşam buraya gelsek. Ya bizde ayakkabı yok.
Mevlüt hiçbir şeyden korkmadığı için biz burada ölüyoruz tişört.
Ya bizde ayakkabı yok. Hayır, terlik.
Sen bir şey olmaz.
Ya abi gene de giriyor.
Aa buraya çıplak ayak gerinir mi? Mağara adamı mısın? Evet gençler şimdi burada bir sorunla daha karşılaştık.
Lan <laughs> gidemiyorum, gidemiyorum.
Eymen hadi geçersin oğlum. Oğlum buradan siz nasıl geçtiniz?
Oğlum bunlar dağ da bu dağ. Dağ kaçakçıları.
Her yerime bir şey battı. Her yerime. Gençler bu kadar sizin için zahmete giriyoruz. Bir abone olun ya.
Ne?
<laughs> Ya yürü git. Arkadaşlar buradan geçmişler.
Ver, ver ben kameraya götüreyim.
Götürme ya, dur bende dursun.
Tamam sen de gel.
Tamam ben geleceğim zaten.
O arı var burada.
Kanki.
Aa!
Hemen çabuk git, çok durursak.
Arı ayağımı soktu herhalde.
Vallahi.
A- ayağım çok ağrıyor.
Evet arkadaşı arı soktu arkadaşlar.
Denizde nasıl fazla
Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar.
Ne yapıyor kulede?
Bura ne? Kadir amca kurtar bizi.
Oha! Ay harbiden U F O var lan.
<laughs> Hani.
Bak.
Gençler burada U F O bulduk. Gördüğünüz gibi.
O boru var, boru boru.
Bak şunlara da kurtçuk şaka yaptım arkadaşlar. Oo ayağıma bir şey battı gene.
Vay vay vay. Oha bu ne? Kapı.
Vay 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 Başar abla artık eğer
İnşallah altın altın bir şeyler.
Kapı kapı.
Kapı bulduk. <laughs> Bir kez daha. Evet taş yarışması yapıyorlar.
Bak tamam bak.
Bak biz atmayın da.
Mevlüt buraya kadar attı.
Yok lan bu sefer kötü attı.
Emine bakalım.
Emin daha iyi attı.
Oo Emin.
Oha!
Ama Emin'inki daha küçüktü bak izle.
Oğlum.
Abi bunlar atıyor.
Tamam benimki daha uzağa gitti tartışmasız.
Atma.
Bir kez ben de atacağım ya.
Bak atma.
Gençler bir kez ben de.
Gel.
Evet Mevlüt abi çok sarıyor.
Ulan babamı vuracak, babamı vuracak.
<laughs> İyi misin Mevlüt?
Videoyu çektim mi? Çok
Çek çek. Aşağısı uçuyor.
<laughs> Mevlüt az önce aşağı bir düştü arkadaşlar.
Bak çok sinirlendim. Başar beni çek.
Tam çekiyorum.
Oha!
Yuh be.
Baba ses dinle.
Gençler yukarı doğru devam ediyoruz.
Anne sikiyim.
Hadi hadi yukarı beyler. Gençler az önce bir olay oldu. Arkada arkadaşının babası bize bağırdı taş attığımız için.
Ben altıma sıçıyorum. Ya yapma.
<laughs> Bu arkadaş çok güzel taş attı.
Ma? Mevlüt.
Bak. Hala taş. Allah bismillah.
Kadir amca gitti.
Evet gençler, devamında kayıt alamadık videoyu. O yüzden ben videoyu burada bitireceğim. Öyle konuşarak. Ee, şöyle olay oldu. Yanlışlıkla taş atarken taşı arkadaşımızın babasının sırtına attık. Ondan dolayı işte videoyu bitirdik, yani kapanışı da yapamadık. Direkt aşağı gittik, sonra gittik oradan. İşte istemeden yanlış bir şey yaptık. Ee, neyse dediğim gibi kanala abone olup video like atarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Böyle daha çok vlog için yani abone olursanız güzel olur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.